Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo Leza Pozitif reklam katkılarıyla ve Miktat Çakmakçı, Aziz Karali, Karali Nakliyat, Miraç Hospital, Miraç Tekstil, Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda yakışıklı bir delikanlı var. Genç bir delikanlı. Dedi abi dedi beni yayına al.
He.
Ben her yere gidemiyorum. Beni izlesinler, hatırlasınlar.
Ama öldü o hasta ya, babam öldü. Kastamonu.
Şimdi sözü de fazla uzatmadan bir genç delikanlıya, yakışıklı delikanlıya bir merhaba diyelim, değil mi?
Kastamonu. Ehe.
Merhaba Yılmaz, nasılsın?
Evet.
Hoş geldin. Şöyle bir tokalaşalım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Seni bir tanıyalım bakalım. İsim, soy isim alalım izleyenler açısından.
Ben Yılmaz.
Yılmaz, soy isim Karaçam.
Karaçam. Karaçam.
Memleket neresi?
Kastamonu.
Kastamonu.
Ha.
Memleket Kastamonu. Yaş kaç?
40.
40.
Ehe.
Ne yapıyorsun Yılmaz sen?
Odun kırıyor, odun götürüyor, sonra yakıyor, sonra sobayı falan üşüyoruz ya.
Evet.
Ama odun kırıyor, yakıyor, üşüyoruz. Hemen gidiyorum mantara. Ama mantar kutlu. Her gidiyorum mantara, yemeği yiyorum hemen mantara.
Mantarlar kurtlu mu?
He, kutlu, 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 yakıyorum mantar, kutlu. Şey yok.
Ha, sakın onları yeme Yılmaz ha.
Yok abi yok. Hemen zehirli mantar var, yemiyorum.
Evet. Yılmaz kaç kardeşsiniz?
Biz mi? Dört.
4 tane.
Dört tane. Bir de ablam bir de annemle. Bir de iki tane yaşa bir Yalçın bir de.
Almaz. Evet, evet.
Onun için.
Yılmaz, annem baban sağ mı?
Annem hasta, şeker hasta, şeker hasta.
Baban?
Babam öldü.
Ne zaman öldü Yılmaz?
Cuma akşamıydı.
Cuma akşamı. Ne kadar oldu öleli?
Epey oğlum ama epey oldu ya. Yaşayın dedi.
He.
Anın bir altın bir öldü.
Evet, hastaydı.
Sıkı öldü.
Allah rahmet eylesin. Nasıl seviyordun baban seni?
He, seviyordu ya. O dedi, iyi bakayım dedi. He.
Yılmaz'a iyi bakın dedi yani.
Sen geldin ya o zaman sen. He.
Bakıyor, geldim. Bakıyorlar değil mi sana?
Hı hı, bakıyor.
Evet. Şimdi Yılmaz, nasıl, sen şu anda neredesin?
Evet.
Burası neresi?
Ben mi? Haplı köyü, Haplı köyü.
Abi ha güzel. 10 numara.
Haplı köyü.
Evet, Habibler Köyü'nde. Yılmaz, seni herkes seviyor.
Seviyor.
Demek sen onları seviyorsun, onlar da seni seviyorlar.
He. Evet, onu beni seviyor, beni seviyor.
Öyle.
Hı hı.
Sonra şu işi yap dedikleri zaman Yılmaz hemen hiç tereddütsüz yardıma koşuyor.
He, kuş uçuyor yani bak.
Evet. Kamerada Yılmaz sen söyle.
Uçuyor.
Kamerada kim?
Erkan.
Erkan.
Ha, bizim Erkan.
İsim Artur Erkan Duran çekim yapıyor.
Erkan da çekim yapıyor.
Seviyor musun onu?
Ha, seviyor.
Seviyorsun.
Ha, bir tane seviyor.
İyi. Şimdi değerli izleyenler, Şu anda yanımızda olan genç kardeşimiz kendisi rahatsız biraz.
İstemiyorum.
Rahatsız, hastadır.
Çıkarası, çıkarası. Çıkarası hep sürüyor.
Onun için bu tarz insanları hiçbir zaman dışlamayalım. Bu tarz insanları, bunlar sevgiye aynı bir çocuk gibi sevgiye ihtiyacı var. Bunları sevmek lazım, yardımcı olmak lazım.
Mutlu.
Çünkü Yaradanımızın da emridir. Yılmaz, Miraç abini seviyor musun?
Ha, seviyorum. Seviyorum.
Seviyorsun değil mi?
Ha.
Şurada bir yakışıklı delikanlı daha var. Tanıyor musun onu?
Bilmiyorum tamam. Ama bilmem.
<laughs>
Ben seni biliyorum, onu biliyorum.
O seni tanıyor.
Tamam, tamam.
Evet. Yılmaz, senin de çayını içiyorsun, afiyet olsun. Seni fazla tutmayalım.
Sağ ol.
Seni dünyanın her yerinde izleyecekler. Kastamonu'da, Avrupa'da.
Kastamonu, benim ağlı.
Sen gidemediğin yerlere seni şimdi görecekler. Onlara ne söylemek istiyorsun son olarak?
Bundan mı? Gel benim gülüyor. Gözümü gülüyor. Bak geliyor. Benim gülüyor.
<laughs> Yok öyle demedim. Onlara ne söylemek istiyorsun seni izleyenlere? Seni izliyorlar ya.
Ha.
Hatırlayacaklar. Seni selamla yad edecek. Vay Yılmaz, kaç senedir Yılmaz'ı görmedik. Bak çekim aracılığıyla gördük. Onlara ne söylemek istiyorsun? Selamlar, sevgiler. Değil mi?
Sen hoş geldin. İyi, hoş geldin.
Evet, afiyet olsun.
Nasıl, iyi misin diye.
Yılmaz, kaç yaşındaydın sen?
40.
40 yaşındaydın.
Ha. Daha üçlü.
Sana bizim hastane var. Miraç Hospital. Tamam mı?
Nasıl hospital?
Evet.
Evet.
Sen şimdi 10 yaş gençleşiyorsun Yılmaz. Şöyle tutuyorsun bunu.
He.
Kameraman böyle yanaştırıyorsun. Bu hanımefendi zaten oraya gittiğin zaman tanırsın bunu değil mi Yılmaz? Şunu tanırsın değil mi?
Ha? Tamam.
Ya niye güldün Yılmaz? Ha, zaten bu şey logoyu vereceğiz sana.
Tamam.
Bu hanımefendi seni tepeden tırnağa kadar muayene edecek. Artık 30 yaşına olacaksın.
Ha, tamam.
10 yaş gençleşiyorsun. İyi mi Yılmaz?
İyi.
Yani ihtiyarlamak mı istiyorsun, gençleşmek mi istiyorsun?
Geri istiyorum.
İhtiyarlamak istiyorsun.
Ha, genç istiyorum, genç.
Niye? <laughs>
Arkadaşlar çalıştırma, genç.
Genç. Tamam o zaman bu hanımefendiyi buluyorsun.
He.
Sana gereken tetkikleri yaptıracak bir hafta içerisinde artık 10 yaş gençleşeceksin. Biz bile seni zor tanıyacağız.
Tamam.
Acaba böyle zayıf olacaksın, böyle çita gibi, manken gibi.
Tamam. Her şey istemiyorum ben kendimi.
Öyle değil mi? Yakışıklı olmak ister misin Yılmaz?
İstemiyor.
Ama zaten yakışıklısın. Daha mı istiyorsun?
İşte kızlar beni, he.
Niye?
İşte gözüne kızlar ve beğeniyor kızlar. He, beğeniyor.
Böyle beğenirler seni ya. Beğenmiyorlar mı? Var mı sevdiğin Yılmaz?
Beğeniyor. Var. Otobüste kız, otobüste.
Vallahi. Otobüste.
He.
Nasıl otobüste? <laughs> Otobüste mi tanıştın onunla?
He. Kamız. He.
Oo, ama izlemez babası duyar da kızar ha.
Yok bağırıyor.
Neyse sen evleneceğin zaman Allah'ın izniyle Peygamber Efendimiz'e gidip isteriz Yılmaz'a.
Ben Tamam.
Değil mi?
Miraç abini istemeye gider.
Evet.
Ha, yemek çağıracağım.
Miraç abini çağır.
Evet.
Hoca çalacak.
Gideriz Yılmaz. Sana bir daha böyle kuyuça verelim. Bak bunlardan çok var. Bunlardan orada Kastamonu'dan ne getireceksin bize?
Kuyucu. <laughs> Mantar, elma. Olur olur ha, olur olur.
<laughs> Ama söze bak sonra yayında söylerim.
Mantar.
Yılmaz söz verdi getirmedi.
Tamam götürün ya.
Ha, ne getireceksin onu bileyim, yazayım ha buraya kenara.
Götürün.
Ne getireceksin? Kastamonu'dan ne getireceksin bize?
Mantar.
Mantar, evet.
Bir de elma, bir de ayva.
Elma, ayva yok.
Ayva.
Ayva, <laughs> ayva var.
Va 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 va. Va.
Tamam, ayva da olsun. Ayva da olsun. Başka?
Bir de ekmek, yağ. Yağ var. Ne yağ?
Öyle mi?
Var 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 var.
<laughs>
Var var. Onu getir sana.
Erkan'a da verirsin değil mi?
He, ekmek ya.
Erkan'a ne verirsin? Ayva ayva alır ya. Ayva mı?
Köy ekmek getir bana.
O köy mi? <laughs> Tamam.
Elma getir.
Ama gerçekten bak görüyorsun izleyiciler.
Elma.
Yılmaz gerçekten merhametli. Böyle yediği işi paylaşan bir kişi. Bak bu da gerçek, alır bir şeyler.
Evet, doğru.
Samimi olarak söylüyorum, alır. Gelir Miraç abi şunu yarısını verir.
Aha. Ekmek hadi.
Öyle bir çocuk. Öyle bir çocuk. Yılmaz sana Allah uzun ömürler versin.
Sağ ol.
Tamam mı? Seni seviyoruz. Sen Habiblerin gülüsün.
Ben sizi seviyorum. Hatlı günü, etli, hatlı günü, günü.
Gülüsün. Tamam, elin ağarmasın, koyanı yere. Şöyle bir yakışıklı el sallıyorsun kameraya Yılmaz. Kameraman aynı yerden işlem alıyorsun. Teşekkür ediyoruz.